Ayrıntıları bölge mahkemesi önünde bulunan muhabirimiz İlhan Atasoy'dan alacağız. Hemen dönelim kendisine. İlhan.
Aslı, Sezgin Baran Korkmaz on dokuz Haziran'da şu anda yayını gerçekleştirdiğimiz Wels kentinde gözaltına alınmış, ardından da Viyana'ya götürülmüştü. yirmi bir Haziran'da ise Viyana'daki ceza mahkemesine çıkartılmıştı. Mahkeme geçici olarak Sezgin Baran Korkmaz'ın tutuklanmasına karar vermişti. Öte yandan yetkisizlik kararı da vermişti ve söz konusu yargılamanın kişinin gözaltına alındığı bölgede, yani Wels'te yapılmasına hükmetmişti mahkeme. yirmi bir Haziran'dan bu yana Sezgin Baran Korkmaz tutuklu olarak bulunuyordu. Bir kısmını Viyana'da geçirdi o tutukluluk süresinin, bir kısmını da son birkaç gününü de şu anda bu yayını gerçekleştirdiğimiz bölge mahkemesinin hemen arka kısmındaki cezaevinde geçirdi. Yarın sabah saatlerinde Sezgin Baran Korkmaz'ın hemen bu binaya, bölge mahkemesine getirilmesini bekliyoruz. Mahkemede tabii ki de hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem de Türkiye'nin iade talebi var söz konusu Sezgin Baran Korkmaz'a ilişkin olarak. Mahkeme öncelikle bu iade talebine ilişkin dosyayı ele alacak. Öncelikle mahkemenin iade sürecinde Sezgin Baran Korkmaz'ın tutuklu kalıp kalmayacağı yönünde bir karar vermesini bekliyoruz. Yine dediğim gibi iade talebine ilişkin de bir yol gösterici karar verebilir, yol haritasına ilişkin işaret verebilir mahkemenin alacağı kararda. Mahkemede Sezgin Baran Korkmaz'ı Viyana'dan gelecek olan iki avukatın da söz konusu duruşmada hazır bulunacağını ifade edelim. Duruşma gizli yapılacak ve öğleden sonra da kararın açıklanmasını bekliyoruz. Wels kentinde dediğim gibi yarın sabah saatlerinde Sezgin Baran Korkmaz ikinci kez hakim karşısında, mahkeme karşısına çıkacak ve sürece ilişkin, özellikle iade sürecine ilişkin hemen arka planda görülen Wels Bölge Mahkemesi'nin alacağı karar önemli olacak Aslı Noyan.